Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yahudiler İsa'yı öldürmek için hile ve tuzak kurdular. Allah da onların bu tuzaklarını başlarına geçirdi. İsa'ya ihanet eden haini İsa yerine öldürdüler. Allah hileleri bilen ve tuzakları hayra çevirendir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah'ım tembellikten, düşkün ihtiyarlıktan, günahlı yerlerden, borçlanmaktan, kabir fitnesinden ve kabir azabından, cehennem fitnesinden ve cehennem azabından ve zenginliğin kötü fitnesinden sana sığınırım. Nurdan katreler, Nebi-i Zişan aleyhissalatu vesselam, tecelliyat-ı ilahiyeye mazhar ve makestir, mastar ve menba değildir.